Bugün kuşbaşı etli kış sebzesi yapalım artık. Son kış sebzesi. Kış bitiyor.
Adı ne?
Adı bende saklı.
Adı sende saklı peki.
Bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Kış türlüsü adı, daha adı ne?
Kış türlüsü peki.
Öyle senin gibi lakotte makotte bilmem ne falan gibi şey isimler yok bunda. Bu <laughs> Türk iş yemek bu.
Pakette makette ne ya?
Tatlıların ismi var ya, öyle İtalyan yok, İspanyol yok bilmem ne.
Ha, diyorsun.
Şöyle kuzu kuşbaşını biraz ekliyorum. Onları çevireceğim.
Ne koyuyoruz şimdi, soğanları mı?
Bir tane soğanı küp küp doğradık. Onları ekledik. 4-5 tane sarımsağımızı, bir tane sivri biberimizi ekliyoruz. Onunla da harmanlıyoruz.
Harmanlamayı da benden öğrendi.
<laughs> Bir şey de ben senden öğreneyim.
Diyorsun.
Yani yemekle ilgili.
Şimdi biz kış türlüsünü düdüklüde mi yapıyoruz?
Evet. Tencere yemeği zaten.
Tamam.
Başka nerede yapmayı düşünüyordun?
Tencerede.
<laughs> Bu da tencere.
<laughs>
Biber salçamızdan, domates salçamızdan ekledik.
Birer yarım kaşık.
Yarım yarım ondan, yarım ondan bire tamamladım.
Hı.
Onunla da karıştıralım. Bir tane domatesimizi soydum. Ekliyorum.
Anam bu zengin yemeği oldu. İçinde et var, domates var, biber var.
Evet, değil mi? Soğan bile öyle, baksana.
Soğan bile pahalı aynen.
Neyse, fazla şey yapmayalım da.
Kerevizlerimi ayıklayıp unlu, limonlu suda bekletmiştim havuçlarımla birlikte kararmasın diye. Onları ekliyorum. 2 tane patatesimi doğradım, ekliyorum.
İki tane patates.
Evet, patatesim ama benim patatesim.
Senin patatesin.
Benim patatesim.
Peki. Hadi bakalım senin olsun patates.
Şöyle bezelyem vardı, buzlukta dondurmuştum.
Bir avuç bezelye.
Onu ekliyorum.
İki avuç mu?
Ne kadar isterseniz var, eğer buzlukta varsa ya da yani bu malzemelerin hepsini koymak gerekmiyor. Birisi eksik olabilir, hangisi varsa o konsun.
Tamam.
Tuzumuzu ekleyelim. Karabiberi koyuyoruz. Kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Salçaların içinde küflenmesin diye zerdeçal koyup karıştırıyorum ben. Salçaların küflenmesini engelliyor. Bu da bir bilgi olsun. İçinde zerdeçalımız da var yani.
Anladım.
Evet, hepsini şöyle bir karıştıralım.
Oo. Tam türlü oldu ha.
Evet.
Türlü türlü. Fasulye eksik.
Şöyle güzel kereviz kokusu versin diye şunları da şöyle atalım. Evet, şöyle bir su bardağı sıcak suyumu da ekliyorum. Biraz daha su koyalım.
Biraz daha su koydum.
Evet, patatesi çok çünkü o suyu çeker.
Yani 1,5 bardak su.
Tam bir buçuk.
Karıştırıyorsun. Ağzını kapatıyorsun.
Evet.
Düdüğü çıkınca 30 dakika.
Hayır, bunlar sebze olduğu için 30 değil. 25 dakika falan.
Peki.
20-25 dakikada
İş bitti.
hazır olacak. Evet.